Merhabalar herkese, Orange Hat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu gerçekten hepimizin ihtiyacı olan, gerçi bugünlerde olmasa bile geçmişte ve gelecekte çok ihtiyacımız olduğuna inandığım bir bilgi. Yurt dışına çıkarken yapmanız gereken şeyler neler? Birçok ülkede bulundum ve çıkarken birçok prosedürden, birçok olaydan etkilendim. Zaman zaman kendi çabalarımla öğrendim. Zaman zaman insanların tavsiyelerinden yola çıkarak bir şeyler yaptım. Ama bu videoda bu tavsiyeler ve insanların bana öğrettiği şeylerden bahsetmek istiyorum. Umarım sizin için yararlı olur. Yurt dışına çıkacaklar. Bu videoyu sakın kaçırmayın. Hadi başlayalım o zaman. Size verebileceğim ilk tavsiye aslında bilet alırken birçok farklı siteden kontrol etmeniz. Çünkü inanıyorum ki bir bilet bir sitede başka bir fiyatken başka bir sitede başka bir fiyat olabiliyor. Bu hem sitelerin yapmış olduğu anlaşmalar hem de firmaların kendi sitelerine daha uyguna satmış olmasından kaynaklanabiliyor. Size verebileceğim diğer bir tavsiye de mutlaka ve mutlaka valizinizin kaybolma olasılığınıza karşı yanınıza ufak ikinci bir çanta hazırlayın. Bu ikinci çantaya bir iç çamaşırı, bir tişört, bir pound, bir kot koyabilirsiniz. Böylelikle valiziniz kaybolduğu zaman bile birkaç gün kendinizi idare edebilecek hem de alışveriş yapana kadar üstünüze yeni elbiseler giyebilecek zamanınız olabilecek. Bu gerçekten önemli bir tavsiye. Ayrıca yurt dışına çıktığınız zaman gideceğiniz yer, pasaportunuzla ilgili bilgiler, gidiş dönüş biletleriniz hepsi çıktısını almanız sizin işinizi daha çok kolaylaştıracaktır. Çünkü bir ülkeye gittiğiniz zaman size dönüş biletinizi soruyorlar. Dönüş bileti sorduğunuz zaman belki İngilizce bilmeyebilirsiniz, belki o an ikna edemeyebilirsiniz ve çıktığınız olduğu zaman çok rahat bir şekilde ikna edebilirsiniz insanları ve kalacağınız yerle ilgili bilgileri de çıktı almanız sizin için büyük bir artı olacaktır. Buna inanıyorum. Pasaport ve paralarınız için şöyle söyleyebilirim, pasaportunuz ve paranızı ayrı bir yerde saklamanız, yani cüzdanınızda değil, içinize alabileceğiniz bir askılık sayesinde, yani gizli bir asker cüzdanları gibi bir cüzdan sayesinde ya da bele bağlayacağınız kuşaklar sayesinde saklayabilirsiniz. Çünkü bunu kaybetmeniz durumunda başınız gerçekten ağrıyabilir. Bu duruma düşmek istemezsiniz. Ben düştüm. Hiç güzel değil. Mutlaka gideceğiniz ülkenin hava durumunu kontrol edin ve bununla ilgili elbiseler, bununla alakalı şeyler götürmeye çalışın. Yani yağmur yağacağına inanıyorsanız sadece tişört götürmeyin, ıslanmayın boş boşuna. Bunu mutlaka birkaç gün önceden kontrol ederseniz sizin için artı bir avantaj olacaktır. Diğer bir tavsiye, erkenciler için bu tavsiye. Mutlaka havalimanına uygun saatte gidin. Yani trafiği düşünün, hava durumunu düşünün, pasaport kontrolündeki yoğunluğu düşünerek mutlaka gidin ve uçağınızı kaçırmak istemezsiniz tabii ki. Bu yüzden diyorum size. Yani benim bir arkadaşım var. Her uçağına 5-6 saat önceden gidiyor. İlayda'cığım sana buradan selamlar. Yani İlayda kadar da yapmayabilirsiniz. Yani 3-4 saat kadar bence yurt dışı uçuşlar için okeydir. 1-2 saatte yurt dışı uçuşlar için okeydir. Tabii ki büyük bir şehirde yaşıyorsanız trafiği de göz önüne alın. Ona göre çıkın erkenden.
Kaçırmak istemezsiniz. Size verebileceğim tavsiye değil ama her zaman kendim yapmış olduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. Turist olmayın arkadaşlar. Gittiğiniz ülkelerde turist olmayın. Yani turist olmayın derken aralara karışın, insanlarla konuşun, yerel yemekleri yiyin, onların dillerinde konuşmaya çalışın, bir şeyler öğrenin. Kendinize bir şeyler katın. Yani çıktığınız ülkede sadece şık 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 fotoğraf çekmeyin ya da ağzınız açık büyük mağazaları gezmeyin. Büyük mağazalar kendi ülkenizde de var. Tamam, camiler, minareler, kiliseler, mağaralar gezin, mutlaka görmeniz gerekiyor. Size bir şeyler öğretecektir. Ama turist olmayın yani dışarıdan bakarsa aa bu çok turist ya. Çünkü böyle hiçbir şey bilmeden sadece gezmek için gezmeyin. Bir şeyler öğrenmek için gezin, bir şeyler katmak için gezin kendini. Ayrı bir tavsiye de gittiğiniz ülkede mutlaka en yakın konsolosluğun nerede olduğunu ve numarasını bir yere not etmenizi tavsiye ederim. Başınıza birçok olay gelebilir aslında. Yani pasaportunuzu kaybederseniz pembe pasaporta başvurmak için konsolosluğa gitmeniz gerekiyor. Bunun için de en yakın karakoldan gidip bir yazı almanız gerekiyor. Yani hem karakolları hem de en yakın konsolosluğun numarasını bilirseniz bu size çok daha artı ve hızlı bir prosedür kazandıracaktır. Böyle bir olay başınıza geldiğiniz zaman lütfen oturup ağlayıp üzülmeyin. Pembe pasaport için mutlaka en yakın karakola ve oradan sonra konsolosluğa gidin. Size ufak bir tavsiye, hem çevreci olduğu için hem de daha uyguna geldiği için kendi su şişenize götürebilirsiniz. Yani buranıza asabilirsiniz, boynunuza asabilirsiniz, çantanıza asabilirsiniz. Hem sizin için daha uygun olacaktır hem de pet şişe gibi doğaya zarar verebilecek bazı şeylerden de sizi alıkoyacaktır. Umarım bunu da dinlersiniz. Herkesin yaptığı sanırım bir kere düştü, benim de düştüğüm bir tuzak. Havalimanına iner inmez para bozdurma arkadaşlar. Havalimanına iner inmez para bozdurmayın. Evet, bozdurmanız gereken ufak bir meblağ varsa orada bozdurun. Çünkü havalimanındaki verilen miktarla şehir merkezinde verilen miktar arasında gerçekten azımsanmayacak bir fark oluyor. Çünkü havalimanında insanlar direkt yanınıza yaklaşıyor. Bir de şöyle insanlar var. Bak diyor işte makineler ya da oradaki çalışan insanlar, yani resmi çalışan insanların verdiği kur farkıyla başka bir insanın size verdiği kur farkı farklı olabiliyor. Adam şey diyor, bakın ya onlar 30 veriyor, ben 32 veriyorum, gel ben de bozdur. Bu insanlar sadece turistlerden nemalanmaya çalışan, gerçekten illegal çalışan bazı insanlar. Onlara da kesinlikle gerçekten onlarla ilişkiniz olmasın. Yani 2 kuruş daha aşağı olsun. Legal yoldan tercih edin. Çünkü başınıza bir sıkıntı geldiği zaman elinize bir makbuzunuz olmayacak. Herhangi bir resmi evranınız olmayacak. Bu sizin başınızı ağrıtabilir bir sonraki aşama için. Dediğim gibi belki çok çok ufak bir miktar, sadece yol paranızı çıkartabilecek birkaç dolar kadar bir para bozdurduktan sonra şehir merkezinde geri kalan paranızı bozdurmanızı ben tavsiye ediyorum. Bu önemli bir fark ve önemli bir miktar fark ettirecektir paranızı çevirdiğiniz zaman da. O limandan çıktıktan sonra insanlar genelde ya otobüsle ya da taksilerle devam etmek istiyor. Taksiciler tabii ki geliyor, işte ben şu kadar veriyorum, ben şu kadar veriyorum diyor. Kesinlikle bu pazarlığa düşmeyin. Yani mutlaka yalnız gören herkesin yanına gelip aynı şeyi yapıyorlar ve sizden daha çok para almaya çalışıyorlar. Özellikle turist olduğunuzu anladıkları zaman. Size en büyük tavsiyem gidin insanlarla konuşun. Eğer taksiyle gitmeniz gerekiyorsa, taksi tek opsiyonunuzsa 3-4 farklı insanla konuşup aynı yere gidiyorsanız, yani büyük ihtimal herkes şehir merkezine ya da şehir merkezi üzerinde bir yola gidiyordur. Onlarla konuşup ikna ettikten sonra taksi parasınızı bölüşebilirsiniz. Böylelikle 4'te 1, 5'te 1 fiyatına aynı yere varabilirsiniz. Hem de taksi konforunda. Bu ufak ve güzel bir tavsiye, ben yaptım. Yani sonuçta bütün insanlar daha ucuza gitmek ister. Neden siz o teklifi sunan insan olmayasınız, değil mi arkadaşlar? Evet, bence ufak bir tavsiye. Her zaman daha ucuza yemek yiyebilirsiniz. Bu genelde parasız traveler'lar için gelebilecek bir tavsiye. Hostellerde kalan insanlar için bir tavsiye. Yani illa sabah kahvaltısı için bir restoranta gitmenize gerek yok arkadaşlar. Yani bizim BİM, A101 gibi markalarımız olduğu gibi gittiğiniz herhangi bir ülkede böyle markalar var. Bir ekmek alıp bir çikolata alıp onu sürüp yiyebilirsiniz ve sabah kahvaltısını halletmiş olursunuz. Ve çok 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 belki onda bir fiyatına bir kahvaltı edeceğiniz bir yerden onda bir fiyatına daha ucuza bu işi halletmiş olursunuz. Çünkü biliyorsunuz öyle perakende firmaları birkaç kişiyle beraber giderseniz çok daha ucuza çıkıyorsunuz. Bu da ufak bir tavsiye. Parasız gezen genç arkadaşlarıma gelsin. Gittiğiniz ülkenin dilini mutlaka bilmeyeceksinizdir ya da İngilizceniz çok iyi olmayabilir. Bu durumda ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Size en büyük tavsiyem yalnız gitmeden önce hem bir telefonunuza çeviri indirebilirsiniz İngilizce ya da kullanacağınız ana kelimeler açım, tuvalet nerede, meydana nasıl gidebilirim, otobüse nasıl binebilirim gibi kelimeleri onların yerel dilinde öğrenebilirsiniz. Mesela Rusça'da, mesela Sırpça'da, mesela Almanca'da. Bu size işinizi çok çok daha kolaylaştıracaktır. Çünkü hiç kimse sizden mükemmel bir dil beklemeyecektir. Turist olduğunuzu anladığınız zaman ve onların dilinde konuşmaya çalıştığınız zaman mutlaka onlar anlayacaktır. Mesela ben vücut dilimden bile birçok turistin bana ne demek istediğini anlıyorum ve onlara yardım etmeye çalışıyorum. Bu da sizin için ayrı ufak bir tavsiye olabilir arkadaşlar. Ufak bir tavsiye de aslında benim çok uyguladığım. Ben seyahatlerimde telefon kullanmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü telefon kullandığım zaman kendimi pek turist gibi hissedemiyorum. Bunun sebebi aslında oraya aidiyet hissedemiyorum. Bir harita alıyorum. Haritayı açıyorum arkadaşlar. Elimde bir kalemim olabiliyor. Gittiğim yerleri çarpı atabiliyorum ya da gitmek istediğim yerlere, insanların bana tavsiye ettiği yerleri anında görüp kendimi ona göre yönlendirebiliyorum. Yani çünkü bir plan yapmayı seven bir insan değilim. Çıktığım ülkelerde gittikten sonra bir plan yapmayı seven bir insanım. Bu İngilizce'de well organized dedikleri bir olay var. Çok organize olmuş, gerçekten organizasyon yeteneği yüksek bir insan olduğuma inanıyorum. Ama çıktığım hiçbir ülkede plan yaparak çıkmayı sevmiyorum. Tamamen spontane, yani gelişi güzel yaşamayı, gelişi güzel bir şeyler yaşamayı istiyorum. Bunun en büyük sebebi de çünkü oraya gittiğiniz zaman yaşayacağınız olaylar çok çok farklı. Kimlerle tanışacağınız, neler göreceğiniz, nerede kalacağınız, hava şartları birçok farklı şekilde etkileyebilir. Plan yapıp kendimi üzmektense tabii ki gitmek istediğim yerleri daha önceden kafamda belirliyorum. Ama şu gün şu yere gitmeliyim, şu an şu an yapmalıyım, bunu şu an yapmalıyım gibi bir plan yok. Çünkü hayat o kadar kesin değil. Yani 3 gün sonra ne yapacağınız belli değilken benim aylar önceden bir plan hazırlamam kadar saçma bir şey olamaz. Ve buna inanmadığım için hiçbir seyahatimde seyahatime hazırlanıp çıkmadım. Yani en azından gitmek istediğim yerler hakkında. Ayrıca yurt dışına çıkanlar için pul almayı sakın unutmayın.
Pasaport kontrolü gittiğiniz zaman sizden pul isteyeceklerdir. Pulu almaya sakınlıkla unutmayın çünkü geri gönderecektir ve uçağınızı kaçırma durumunuz varsa size çok büyük bir zaman kaybettirecektir. Pulunuzu almayı unutmayın. Zaten her yerde pul bulabilirsiniz. Satış noktaları var artık, otomatlar halinde başladı. Otomatlar da satmaya başladı pulları. 50 TL idi en son hatırladığım benim gittiğimde. Şu an fiyat değişmiş mi bilmiyorum. Bakmadım, kusura bakmayın. Size verebileceğim tavsiyeler bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım gerçekten bu tavsiyeleri kullanabilirsiniz. Kendi seyahatinize çıkmadan önce bunları göz önüne bulundurabilirsiniz. Bu benim yapmış olduğum seyahatlerden önce yaptığım hazırlıklarla ilgili ufak ufak tavsiyelerdi. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yurt dışına çıkanlar için ufak tavsiyeler vermeye çalıştık. Umarım yararlı olabilmişizdir. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlar tavsiyeleri unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.